Merhaba EmlakWebTV takipçileri. Bugün yine bir danışma ücrete tabi değil programında beraberiz. Artık Süha Bey'i tanıyorsunuz. Kendisi gayrimenkul hukuku uzmanı, avukat Süha Fazlı Erik. Kendisiyle 2B yasasını ele alacağız. Hatırlayacaksınız, kentsel dönüşüm yasasını da kendisiyle beraber ele almıştık. Vatandaşın kafasındaki soru işaretlerini gidermeye çalışmıştık. 2B yasasında da yine vatandaşın kafasında bazı soru işaretleri var. Ve Süha Bey bu konularda bizi aydınlatacak. Ben Süha Bey'e öncelikle 2B yasası nedir? 2B nedir? Bu konuda bir özet bilgi istiyorum.
Öncelikle yasanın adı 2B yasası değil. Zaten yasa sadece 2B arazilerini değil, 2A arazilerini de kapsıyor. Yasanın adı orman köylülerin kalkınmalarının desteklenmesi vesaire vesaire. Upuzun bir adı var. 2A nedir? 2B nedir? 2A herhangi bir şekilde orman müdürlükleri tarafından tarım arazisi olarak değerlendirilmesi daha faydalı görülen, orman olarak muhafazası faydalı görülmeyen arazilerdir. 2B arazileri ise 1981 yılından önce orman vasfını yitirmiş olan arazilerdir. Ve 1981 yılından önce orman vasfını yitirmiş olan arazilerin 2B olarak adlandırılmasına 1986 yılında karar verildi. Ve şayet elinizdeki işgalcisi olduğunuz arazi 84 yılında orman vasfını yitirmişse, 88 yılında orman vasfını yitirmişse, 2007 yılında orman vasfını yitirmişse 2B arazisi değildir. Devlet bunu nasıl tespit ediyor? Devletin çeşitli yıllarda çektiği hava fotoğrafları var. Karşılaştırmalı hava fotoğrafları. Bu hava fotoğraflarını kullanarak 2B arazilerini tespit ediyorlar.